altı Şubat'ta depremin vurduğu Hatay'ı, Hassa'yı, Defne'yi, Nurdağı'nı bir ay sonra sekiz Mart'ta görmüştük. Manzara içler acısıydı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın davetiyle Hatay merkez ve ilçelerinde yürütülen altyapı, konteynerkentlerin kurulumu ve yardım dağıtım organizasyonlarını takip etmiştik. Şimdi iki virgül beş ay sonra Başkan Aktaş ile tekrar Hatay'dayız. Bu kez yanımızda arama kurtarma teşkilatlarının temsilcileri, meslektaşlarımız ve siyasiler de var. Depremin üstünden üç virgül beş ay geçmiş. Ölümlerin yaşandığı enkazlar ortadan kaldırılmış. Ağır hasarlı ve orta hasarlı binalar olduğu gibi duruyor. Geçici barınma merkezlerinin kurulumu ve yerleştirmesi sürüyor. Hatay'da yaşam kıpırtısı başlamış, kimi esnaf dükkanını açmış. Konteynerkentlerde cıvıl cıvıl çocuk sesleri ile dolmuş. Bursa ekibiyle kenti bir uçtan diğerine dolaştık. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin altyapısını tamamladığı konteynerkentleri AFAD devralmış. Buralardan sorumlu kaymakamlar görevlendirilmiş. Çocuklar için oyun tırları getirilmiş. Yemek dağıtımı sürüyor. Sosyal marketler açılmış. Büyükşehir'in desteği yüz altmış milyon lirayı geçmiş. Hatay'da incelemelerimize Antakya ilçesindeki Gazipaşa İlkokul ziyareti de vardı. üç yüz elli öğrencili okul kentin yamaçlarında konuşlu. Deprem öncesi güçlendirme gerektiren okullar listesindeymiş ama depremde sıva çatlağı bile olmamış. Başkan Aktaş burada öğrencilere oyun ve eğitim setleri ile oyuncaklar dağıttı. Aktaş'a sorduğumuzda, yirmi milyonu B U S K İ, altmış milyonu şirketler, seksen milyon lirası da büyükşehirden olmak üzere toplamda yüz altmış milyon lira dolayında bir rakam harcanmış. Bölgeye altı ayrı noktada büyükşehir iki bin yüz konteyner kurmuş. Gemlik başta olmak üzere diğer bölgelerin konteyner kentlerin altyapılarını tamamlamış. Kentin ilaçlamasını Tarım A Ş yapıyor. Yardım dağıtımını yine büyükşehir devam ettiriyor. Bursa'nın bölgedeki eli çok fazla. Aktaş'ı gören depremzedeler, Allah sizden razı olsun, deyip teşekkür ediyorlar. Çocukların üzerindeki deprem korkusu gitmiş. Ailelere devletin desteği devam ediyor. Psiko destek birimleri açılmış. İhtiyaç duyulan her şey kendilerine ulaştırılıyor. Konteynerde yaşayanların birine konuk olan Başkan Aktaş'a evin eşini kaybetmiş kadını, devletimiz her şeyi getirdi. Hepiniz sağ olun, dedi. Bir diğer konteyner kentte ise kadınlar Kaymakam Bey'den televizyon istediler. Kimileri ise hiç gelirleri olmadığını belirtip maddi destek talep ediyorlar. Şehirde İnegöl merkezli Çilek Mobilya'nın kurduğu konteyner kentte de gece bekçileri ve personel yerleştirilmiş, onlar da hayatlarından memnunlar. Şehrin gece güvenliği onlara emanet. Umuda Koşanlar Derneği konteyner kentinin altyapısını da Bursa Büyükşehir Belediyesi üstlenmiş. Aktaş ve Bursa ekibi buradaki depremzedelerle de bir araya geldiler. Son olarak Başkan Aktaş, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yaşam kentinde depremzedelere yemek dağıttı. Şehirde yapımına başlanan kalıcı konut bölgelerini göremedik ama depremzedeler geçici barınma merkezlerinde daha epey bir zaman geçirecekler gibi.
Halen konteyner kent kurulumları da sürüyor. Çadırların büyük ölçüde azaldığını fark ettik. Tamamen yıkılan Ulu Camii'yi büyükşehir ayağa kaldıracak. Bursa'nın Hatay'daki çalışmalarına depremde tamamen yıkılan kentin Ulu Camisi de var. Aktaş ile tarihi ibadethanenin enkazı önünde konuştuk. Hatay Ulu Camii'nin restorasyon kararını önceki günkü belediye meclis oturumunda aldıklarını, rölef ve restrüksiyon projelerinin hazırlandığını, en kısa zamanda onarıma başlanacağını söyledi. Aktaş, yüz milyon lirayı bulacak restorasyonu bu alanda uzman bir firmaya yaptırmak istediklerini belirtti ve inşallah en kısa zamanda hep birlikte burada saf tutmak istiyoruz, dedi. Aktaş, Hatay'ın Ulu Camisi'ni de tıpkı şehirler gibi Bursa'nın kardeş Ulu Camisi olarak kabul ettiklerini ve burayı sahiplendiklerini anlattı. Aktaş'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu öncesi Hatay'a yaptığı ziyarette A K Parti Bursa İl Başkan Yardımcı Ufuk Ay, M H P İl Başkan Yardımcısı Hanefi Elaltuntaş ile B İ L D E F Başkanı Ramazan Alp de katıldı.